Domates.
Yeşil ve siyah zeytinler tamamdır.
Domates dilimleri.
Biberler ve taze yeşillikler.
Peynirler.
Turunç ve çilek reçelimiz de var.
Ben de sucuk yapıyorum.
Yumurtalar da haşlandı.
Sucuklar.
Yumurtalar.
Farklı ekmek çeşitleri. Bal. Çikolata. Yiyecekler hazır.
Ben hemen götüreyim bunları bahçeye.
Ben de tabakları ve çayı götüreyim.
Hmm.
Servisler de geldi.
Oo, süper.
Tabakları buraya koyalım. Çatal ve bıçaklar. Çaydanlık. Sütlük. Şekerlik. Fincanlar da böyle. Her şey hazır.
Evet, çok da güzel oldu.
Harika bir kahvaltıydı çocuklar.
Evet.
Ee, Barbie, çay alır mısın?
Lütfen.
Al bakalım.
Teşekkür ederim. <laughs> Harika. Açık büfeye denk geldim. Biraz yeşil zeytin. Siyah zeytin de almak istiyorum. Hı. Sucuk. Afiyet olsun.
Çok lezzetli.
Nicole, bu açık büfe kahvaltı işi çok iyi oldu. Baksana herkes çok memnun.
Evet, bence bunu bundan sonra her cumartesi yapabiliriz.
Güzel fikir. Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.